Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle güzel bir model paylaşacağım. Yakından da göstereyim. Benzer bir model daha önce yapmıştım. Bu modelin ismini bilmiyorum. Diğeri de boncuk modeliydi, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yapılışı kolay, zor değil ama e, normalde kullandığınızdan biraz daha fazla ip yiyor. Ama sonuç çok güzel, o yüzden değeceğini düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bunda merserize bir ip kullandım. Merserize iplerin çok yakıştığı bir model olduğunu düşünüyorum. Ama bu sefer kotonla da deneyeceğim. Şimdi birazdan göreceksiniz. dört buçuk milimetre tığ kullanacağım ben. Siz kendi elinize göre istediğiniz ipi, tığı ayarlayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Başlangıç ilmeğimle başlıyorum. Bu model için beşin katlarında zincir çekmemiz gerekiyor. En sonunda da iki zincir ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. on beş yaptım. Bence yeterli. Ee, iki de zincir ekliyorum. on yedi. İpimi aldım. iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir ip alıyorum. Bakın üç ilmeğim var. İp alıp hepsinden birden çekerek yarım trabzan yaptım. Şu ilk iki zinciri yarım trabzan olarak saymıyoruz. Onu başlangıç için kullandık. Bu ilk yarım trabzanımız. Her ilmeğe bir yarım trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Benim sonda on beş tane yarım trabzanım olacak. Devam ediyorum. Bu da sonuncu. İlk sıramızı böyle tamamladık. bir, iki, üç, dört zincir çekerek ikinci sıraya başlıyorum. Şimdi burada e, üçlü trabzanlar yapacağız. İki kere doladım. Bakın normalde bunu bir trabzan sayarsak e, buradan başlamamız gerekiyor ama şuradan başlarsak bu arada şurada çok büyük bir boşluk kalıyor. O da güzel görünmüyor. O yüzden hemen şu alt kısmından ilk gözden batarak başlıyorum. İp alıyorum, iki çekiyorum. İp alıyorum, iki çekiyorum. İp alıyorum, iki çekiyorum.
İki kere doladım. Bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç. İki kere doladım. Bir sonrakine. bir, iki, üç. üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi şu zinciri biz alışkanlık gereği tersteyken çekip öyle dönüyoruz ya. Düzden çekseniz daha güzel duracak. Çünkü şu ortalarda da şöyle düz zincirler var. Ya tabii bu modeli genelde battaniye gibi şeyler kullandığımız için burası görünmeyecek diye düşünüyoruz. Ee, ipimi aldım. Şimdi bu üçlü trabzanların etrafından e, dolayacağız ipimizi. Zincirle ilk üçlü trabzan arasından girdim. İpi alıp çektim. Burada ipi ne çok gevşek ne e, çok sıkı bırakmamak lazım. Şimdi aldım, battım, çektim. iki, üç, dört ve beş. İp alıp çekmeden önce şuraya sabitleyeceğim. Bir sonraki ilmeğe batıyorum, bir ip alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü ilmeğim var. Bir ip alıp hepsinden birden çekiyorum. İlkini tamamlamış olduk. Şimdi burada ip almıyorum. Hemen bir sonraki ilmeğe batıyorum. İpimi alıp çektim. Bakın buradan zincirle yükseleceğiz. bir, iki, üç zincir çektim. Bir ip alıp ikisinden birden çıkardım. İki kere doladım. Tekrar üçlü trabzanlar yapıyorum. üç tane. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. İp aldım. Girdim buraya. bir. İp aldım. iki, üç, dört, beş. Kapatmadan önce bir sonraki ilmeğe bas, batıp ipi çektim. İp alıp hepsinden birden çekiyorum. Şuradaki ilmeği böyle bir gevşetin. Sonra bir sonraki ilmeğe batıyorum. İpimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir ip alıp kapadım. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. İp aldım. Üçlü trabzanla zincirin arasından battım. bir, battım. iki, üç, dört ve beş. Batıyorum bir sonraki ilmeğe, ip alıp çektim. Bir ip aldım ve bütün ilmeklerden çıkardım. Ve sonuncu ilmeğe batıyorum. İp aldım. bir, iki, üç kere çıkardım. Kapadım. İkinci sıramız da böyle. Zaten iki sıranın tekrarı. Şimdi başa döndük. Bir zincir çektim. Döndüm. İpimi aldım. Şu ilk boşluğa batıyorum ve bir yarım trabzan yapıyorum. İpimi aldım. İlmeklerden devam ediyorum. İlmekleri şöyle çevirirseniz görebilirsiniz. Pardon. dört etti. Bu da beş. Tekrar şuraya geldim. Burada ilmek yok zaten. Boşluğa batıyoruz. Yarım trabzan yapıyoruz. sekiz, dokuz ve on. Boşluğa battım. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beşte başlamıştım. on beş tane yarım trabzanım var. Zincirin üstüne yapmıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Döndüm. İki kere doladım ve ilk gözden batarak üçlü trabzanımı yaptım. iki, üç tane yaptım. İpimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Battım buraya, bir ip aldım. Hepsinden birden çektim. Ve tekrar bir, iki, üç, dört ile zincirimi yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Dönüp yarım trabzanları gösterdiğim gibi yapacaksınız. Ee, istediğiniz kadar büyütebilirsiniz modelinizi. Bence kotonla da gayet güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şirin Örgücü Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağı yorum da bırakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.